Kaya Ticaret'ten herkese merhabalar. Sizlere bugün mükemmel bir ikili setimizin tanıtımını yapacağız. İkili setimiz Asur marka orijinal 2 yıl servis garantilidir. Arkadaşlar kutu içeriğinde bir tane servis form kağıdında gönderiyoruz. Ürünlerimizden bahsedeyim. Şöyle, bugün sizler için ormana geldik. Ormanda tanıtımını yapacağız. Doğaya fazla zarar vermeden budanmamış ağaçları da budamış olacağız. Arkadaşlar bir adet şarjlı budamamız var. Şarjlı budamamız 17 santim pala uzunluğuna sahip. Şöyle manuel yağlaması, yağ bir adet şöyle bir yağını veriyoruz. 17 santim. Rahat, şurada bir emniyetimiz var. Emniyete basmadan tetiğe basamıyorsunuz. Yani şöyle tetiğe basamazsınız. Şu şekilde emniyete basıyorsunuz. Arkadaşlar videomuz kısa, hızlı hızlı tanıtacağım. Bir makasımız mevcut. Budama makasımız. Şöyle bir kere bastığınızda cihaz devreye giriyor zaten. Buradan burası 4 santim genişliğinde. Bak ağzı çok geniş. Rahatlıkla budama yapabilirsiniz. Bunların içeriğinde bir adet şu şekilde <clears throat> taşımız mevcut. Ağzını yani bozulduğunda rahatlıkla taşlayabilirsiniz. Şöyle bir şarj cihazımız var. Hızlı şarj edici özelliğe sahip bir şarj cihazıdır bu. Yani piyasadaki şarj cihazlarıyla yani 25 dakikada rahatlıkla doldurabilir. Arkadaşlar budamamızdan başlayalım. Hızlı bir şekilde. Gelin Tayfun Bey. Şöyle kesmiş atmışlar zaten. Biz de buradan kalın bir ağaçtan başlayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani daha da kalınları kesebiliriz. Biz burada kesmişler. Sağ olsunlar bize. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kesim yapabilirsiniz. Makasımızdan bahsedelim. Şimdi makasımızı alacağım. Budama makasımız 4 santim genişliğinde çapa sahip. Şöyle şuradan gösterelim. Bu arada biz bunu şarjını doldurmadan gelmişiz. Ama gene kesim yapabiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar rahatlıkla. Şöyle bir tane de şuradan deneyeyim kalın. Gördüğünüz gibi daha da kalını keselim.
Yani kuru olduğu halde bile bu şekilde kesiyor. Yaş olsa daha rahat bir kesim olur.
Arkadaşlar şuradan bir budama yapalım. Kalın da ağaç şurada. Şuraya gel.
Evet, bayağı bir kalın bir ağacımız. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Bu setimiz <clears throat> bu şekilde ikili set halinde, takımları kutusunda, kutumuz bu şekilde. 81 ile yurt içi kargo kapıda kontrollü teslimatımız mevcuttur. Mağazamız Ataşehir Kayışdağ Mahallesi'ndedir. Aynı zamanda Mahmut Bey'de de yerimiz vardır. Oradan da alabilirsiniz. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.